Yeni bir havacılık videosundan hepinize merhabalar. Girişte de gördüğünüz gibi bugünkü videomuzun konuğu Avro Vulcan ve eğer Vulcan'dan bahsedeceksek tabii ki de konuya onun efsanevi motor sesiyle başlamamız lazım. Avro Vulcan İngiliz ve Avrupa havacılığı için çok özel bir uçak, çok özel bir tasarım. İngiltere'nin, Britanya'nın imparatorluk yıllarından, süper güçlük yıllarından kalan son temsilcisi. Ki belki de bu yüzden İngilizlerin en sevdiği uçakların başında Vulcan geliyor. Avro Vulcan Soğuk Savaş yılları boyunca Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin Sovyetlere karşı kullandığı en güçlü nükleer yumruğun kendisiydi. Fakat kariyeri boyunca Falkland dışında hiçbir savaşa katılmadı. Ve itiraf etmek gerekirse kariyeri de çok sıkıcıydı. Ama buna rağmen uçağın çok ilginç bir hikayesi var. Fakat bu hikayenin büyük bir kısmı uçuşta olduğu dönemlerde değil, emekliliğinde geçiyor. Evet, bugün konuğumuz Avro Vulcan. İngilizlerin meşhur V serisi bombacılarının en ünlüsü. Eğer bu serinin diğer uçakları Victor ve Weyland'la ilgili video istiyorsanız bunu lütfen yorumlarda belirtin ve videomu da beğenin. Ha bir de abone olup olmadığınızda bir kontrol ederseniz sevinirim. Neyse, reklam kısmını geçelim ve konumuza dönelim. Avro Vulcan. Bu uçak ne zaman, nasıl doğdu, nasıl geliştirildi bunlardan bahsedeceğim. Kısa süren kariyerine de değineceğim. Teknik özelliklerden bahsettikten sonra hikayenin asıl kısmına geleceğim. Yani Vulcan'ın bitmek bilmeyen emeklilik sürecine. Yani kısacası her zaman olduğu gibi bilgi dolu, eğlenceli, güzel bir video sizi bekliyor. Hazır olun, başlıyoruz. 1945 yılında 2. Dünya Savaşı bitti, Almanlar yenildi fakat Avrupa'ya barış gelmedi. Çünkü artık yeni bir tehdit vardı. Sovyetler Birliği ve Stalin. Sovyetler Birliği savaştan en karlı çıkan taraftı. Toprakları inanılmaz şekilde genişlemişti. Artık demir perde Berlin'in ortasından geçiyordu. Bu yüzden de Amerika ve diğer Avrupa ülkeleri endişeliydi. İlerleyen yıllarda Sovyetlerden başka bir hamle gelebilirdi. Belki de 3. Dünya Savaşı çıkacaktı. Buna karşı silahların, cephaneliğin yenilenmesi gerekiyordu. O dönem Batı bloğun elindeki en güçlü silah tahmin edebileceğiniz gibi nükleer silahlardı. Amerikalılar 45'te Japonlara karşı kullanmıştı. Aynı tarihlerde İngilizlerin de kendi nükleer silah programı vardı.
Ve onlar da bu programın sonunda Yellow Sun ve Red Beard gibi serbest düşüşlü taktik nükleer bombalar yapmayı başardılar. Fakat bu bombaları uzun menzilde taşıyacak yeni uçaklara ihtiyaçları vardı. Sovyet tehdidine karşı nükleer kartını kullanmak isteyen İngiltere 1947 yılında yeni nesil bir bombardıman uçağı için çalışmalara başladı. Savunma Bakanlığı'nın istediği şey en az bir tane taktik nükleer bombayı Sovyet topraklarına sokacak, hedefe atacak ve geri dönebilecek kadar uzun menzilli ve yetenekli bir uçaktı. Bu projenin başında Avro'nun kıdemli tasarımcılarından Roy Chadwick getirildi. Chadwick'in aklında jet motorlu ve delta kanatlı büyük bir bombacı vardı. Chadwick hiç zaman kaybetmeden çalışmalara başladı. Aklındaki tasarıma ulaşabilmek için önce bazı küçük prototipler yaptı. 1951 yılına kadar Vulcan'ın atası olarak kabul edebileceğimiz bazı özel değişik prototipler yapıldı ve bunlar denendi. Çalışmaların sonucunda 707C prototipin ideal olduğuna karar verildi ve onun daha gelişmiş versiyonu 1952 yılında ortaya çıktı. VX-770 ismi verilen bu prototip 30 Ağustos 1952 tarihinde ilk uçuşunu yaptı. Firma VX-770 üzerinden gitmeye karar verdi. 1953 yılına gelindiğinde ise uçağın resmi ismi konuldu. Avro Vulcan. Vulcan'ın ilk versiyonu B1 koduyla geliştiriliyordu. Bu versiyon bizim gördüğümüz versiyondan biraz daha farklıdır. Bizim gözümüz daha çok B2'ye aşinadır. B1 tam anlamıyla düz bir delta kanattı. Kanatların ön kısmı eğimsizdi. Tıpkı bir üçgenin kenarları gibi. Aynı zamanda bu uçağın kanatları daha kalındı. İlk tasarımın yüksek irtifada uçması gerekiyordu. Fazla manevra yapmasına gerek yoktu. Bu yüzden de kanatlar bu şekilde tasarlanmıştı. Fakat B1'ler geliştirilirken Doğu bloğundan yani Sovyetlerden bazı ürkütücü haberler de gelmeye başladı. Batı bloğu yeni silahlar geliştiriyordu. Doğal olarak Doğu bloğu da yenilerini geliştiriyordu. 1950'li yıllarda istihbarat grupları Sovyetlerin yüksek irtifaya çıkabilen hava savunma füzeleri geliştirdiğine dair bazı raporlar gönderiyordu. Aynı zamanda Sovyetler son derece yetenekli önleme uçaklar üzerinde de çalışıyordu. Bu da Vulcan projesinde ciddi bir problem demekti. Çünkü Vulcan savaş uçakları klasik bombardıman için tasarlanmışlardı. Bu uçaklar en az iki tane taktik nükleer bombayı taşıyacaklardı. Fakat bu bombalar füzeler değildi. Sadece serbest düşüşlü mühimmatlardı. Tıpkı Amerikalıların 1945'te Hiroşima ve Nagasaki'ye düzenlediği gibi bölgeye gideceklerdi, bombayı bırakacaklardı ve kaçacaklardı. Ama artık önleme uçakları ve SAM füzeleri tarafından korunan Sovyet hava sahasında böyle bir operasyona girişmek intihardı. O yüzden de henüz seri üretime girmeyen Vulcanların modifiye edilmesi gerekiyordu. Ama bunun için de çok geçti çünkü B1'ler seri üretime hazırdı. Hatta üretilmeye bile başlamışlardı. Bu yüzden de Savunma Bakanlığı B1'lerin üretimini kısıtlı tutmaya karar verdi ve hemen B2'ye başladı. Fakat takvim işlemesi gerektiği gibi işliyordu. En nihayetinde bunlar İngiliz. Öyle ha deyince hiçbir şey değiştirmezler. 1956 yılına gelindiğinde Avro Vulcan'ın B1 versiyonları Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde hizmet görmeye başladılar. Fakat bu uçaklar hizmete alınırken arkadan da B2'ler geliştiriliyordu. B2'lerin B1'den ciddi farklılıkları vardı. Öncelikli olarak motorlar daha güçlüydü ve kanat tasarımı da değiştirilmişti. Artık yüksek irtifadan bomba bırakıp kaçmak imkansızdı. Bu yüzden de yeni uçakların alçak irtifada hızlı bir şekilde hareket edebilmesi, burada manevra yapabilmesi ve uzun menzilli füzelerini bırakıp kaçabilmesi gerekiyordu. Bu iş için İngilizler Blue Steel adı verilen bir taktik nükleer füze geliştirdiler. Bu füze yaklaşık 150 kilometrelik bir menzile ulaşabiliyordu fakat çok ağırdı.
Bu yüzden de B-2'ler Blue Steel'i taşıyacak şekilde modifiye edildiler. Motorları daha da güçlendirildi. Alçak irtifada manevra yapması gerektiği için kanat tasarımı da değişti. B-1'in düz kanatları yerine B-2'de eğimli, daha aerodinamik kanatlara geçildi. Bu sayede uçak yeni Olympus 301 motorlarıyla birlikte çok daha güçlü ve çok daha çevik hale getirildi. Ve Blue Steel füzelerini de istendiği menzile götürebilir hale geldi. B-2 versiyonları da 1957 yılı itibariyle Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne hizmet görmeye başladılar. Uçaklar gerçekten de çok güzeldi. Kraliyet Hava Kuvvetleri bu uçakları çok seviyordu. Halk da çok seviyordu. Aslında çok yetenekli bir uçak sayılmazdı. Amerikalıların B-52'lerine kıyasla hem taşıma kapasitesi daha düşüktü hem de menzili daha kısaydı ama gerçekten de karizmatik bir görüntüsü vardı. Güzel ve havalıydı ama pratikte çok işlevsel değildi. Çünkü ilerleyen yıllarda Sovyetler çok daha uzun menzilli SAM füzeleri yaptılar. Aynı zamanda kısa bir süre sonra da MiG-25 gibi çok yetenekli uçaklar ortaya çıkınca doğal olarak Vulcan gibi uçakların varlığı sorgulanmaya başlandı. Aynı zamanda bu tarihler uzun menzilli balistik füzelerin de ortaya çıktığı bir dönemdi. Bombardıman uçaklarının varlıkları sorgulanıyordu fakat Kraliyet Hava Kuvvetleri Vulcan'ı ve diğerlerini hizmetten çekmek istemiyordu. Çünkü bombardıman uçağına sahip olmanın sadece taktiksel avantajları değil, psikolojik, politik ve stratejik avantajları da vardı. O yüzden İngilizler pek fazla kullanmasa da Vulcanları uzun yıllar boyunca hizmette tuttular. Ve onları Kraliyet Hava Kuvvetleri propagandasının hep ön saflarında tuttular. Ve Vulcanları Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin propaganda gücünün merkezinde konumlandırdılar. Lakin 1970'li yıllara gelindiğinde Vulcanlar gerçekten de göze batmaya başlıyordu. Daha doğrusu bütçelere batmaya başlıyordu. Tamam güzeldi, havalıydı, estetikti, psikolojik etkileri vardı fakat taktiksel anlamda iyice gereksizleşmeye başlamışlardı. Sürekli yenileniyorlardı, modernize ediliyorlardı, güncel tutuluyorlardı fakat teknik olarak artık Sovyet hava sahasına girerek nükleer saldırı yapabilecek bir yetenekleri kalmamıştı. Hızlı bir uçaktı ama subsonikti. SAM füzelerinin karşısında, MiG-25'lerin karşısında hiçbir şansı yoktu. Bu yüzden de yavaş yavaş geri plana çekilmeye başlandılar. 1970'li yılların ortalarında 73 civarında bu uçaklar K2 programı altında yavaş yavaş tanker uçağa dönüştürülmeye başladılar. Hala bombardıman ve deniz karakol görevlerinde kullanılıyorlardı. Lakin yolun sonu görünmüştü. Fakat Vulcan'ın tam işi bitti derken 1982 yılında Falkland Savaşı koptu. Kraliyet Hava Kuvvetleri Vulcanları Falkland Savaşı'nda bombardıman göreviyle kullanmaya karar verdi. Taktiksel anlamda çok etkileri yoktu fakat psikolojik etkileri gerçekten de muazzamdı. Operation Black Buck adı altında kullanılan Vulcanlar aynı zamanda başka bir rekorun altında imza attılar. Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin en uzun menzilli taktik bombardıman görevini yapma rekorunun sahibi hala kendileri. Bu yaşlı kuş Falkland Savaşı'nda karizmasını ikiye katlamıştı ama bu yolun sonuna geldiği gerçeğini ortadan kaldırmıyordu. Falkland Savaşı bu uçağın jübilesiydi çünkü Kraliyet Hava Kuvvetleri artık onu işletmek, kullanmak, hizmette tutmak istemiyordu. Aslında istiyorlardı fakat bütçe kesintileri yüzünden bu iş imkansız hale gelmişti. Zaten 80'lerin başında bu uçaklar yavaş yavaş hizmetten çekilmeye başlanmıştı.
Bazı modeller Amerika ve Kanada gibi müttefiklerin müzelerine gönderilmişti. Ve 1984 yılında nihayet Kraliyet Hava Kuvvetleri Avro Vulcanları hizmetten çekti. Onları emekli etti. Fakat Kraliyet Hava Kuvvetleri ve halk bu uçağı o kadar çok seviyordu ki hepsi imha edilmedi. Bugün bu uçaklardan yaklaşık 19 adedi varlığını sürdürüyor. Ve 3 tanesi de teknik olarak hala uçabilir durumda. 84'te hizmetten çekilseler de Kraliyet Hava Kuvvetleri bu uçakların son üretilen versiyonunu uzun yıllar boyunca akrobasi görevlerinde kullanmaya devam etti. 1984 ve 92 yılları arasında Kraliyet Hava Kuvvetleri akrobasi timlerinde Avro Vulcan görev yaptı. Vulcan Hawk'larla beraber 1992 yılına kadar çok güzel gösteri uçuşları yaptı. Fakat 1992 yılında yine bütçe kesintileri yüzünden Vulcan hizmetten tamamıyla çekildi. Ve böylece Avro Vulcan'ın hikayesi bitti dememi bekliyorsunuz ama size videonun başında demiştim. Bu uçağın hikayesi emeklilikten sonra başlıyor. Aslında bu kısımla alakalı çok güzel bir belgesel var. YouTube'da da bulabilirsiniz. Guy Martin'in The Last Flight of the Vulcan Bomber. Az önceki kısma geri dönelim. Uçaklar emekli edildiler. Büyük bir kısmı imha edildi. Bu uçaklardan yaklaşık 136 tane üretilmişti. Fakat 19 tanesi geriye kaldı. Bu 19 uçaktan 3 tanesi Amerika'daki müzelere gönderildi. Bir tanesi Kanada'ya gönderildi. Diğer 15 uçak ise Birleşik Krallık sınırları içerisinde kaldı ve ülkedeki diğer havacılık müzelerine gönderildi. İşte bu kalan uçaklardan 3 tanesi hala teknik olarak uçabilir durumda tutuluyor. XL426, XM655 ve XH558. Bizim için önemli olanı sonuncusu, yani XH558. Bu model üretilen son uçaklardan biriydi ve Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timlerinde kullanılıyordu. Ve az önce de duyduğunuz gibi 1992 yılında hizmetten çekildi ve 1993 yılında sadece 25.000 pound'a satıldı. Walton ailesi kendi yaşadıkları bölgedeki yerel havaalanına bu uçağı yerleştirildi. Müze olarak kullandı. Fakat bir taraftan da uçağın tekrar uçmasını istiyorlardı. Bu yüzden de 1997 yılında uçağı tekrar uçabilir hale getirmek için çalışmalara başladılar. Fakat bunun maliyetleri çok yüksekti. Uçağı tekrar uçurabilir hale getirmek için yerel bir bağış kampanyası bile düzenlendi. 2005 yılında yeterli para bulundu, gerekli izinler alındı ve uçak tekrar hayata döndürüldü. Ve son Vulcan 2007 tarihinde gökyüzüne geri döndü. Tekrar gösteri uçuşlarına başlayan ve İngiliz halkını büyüleyen bu uçak 2010 yılında Büyük Britanya'nın ruhu ilan edildi. Ve bu efsane 2015 yılına kadar dünyanın dört bir yanında gösteri uçuşları yaparak insanları büyüledi. Ve Vulcan ailesinin son temsilcisi 2015 yılında son uçuşunu yaptı ve gökyüzüne veda etti. Ama az önce de söylediğim gibi bu uçak hala uçabilir durumda tutulmaya devam ediliyor. Şimdi isterseniz Vulcan'ın teknik özelliklerine girelim. Bu uçağın B1 ve B2 adına iki varyantı var. Fakat yoğun olarak B2 kullanıldığından ben size onun teknik özelliklerini söyleyeceğim. Avro firması tarafından üretilen Vulcan subsonik bombardıman uçağı 1956 yılında hizmete girdi. 5 kişilik personel olan Vulcan 29.5 metre boyunda ve 33.8 metre kanat açıklığına sahip. Boş ağırlığı 37.9 ton olan uçağın maksimum kalkış ağırlığı 113.3 ton.
Vulcanlarda 4 adet Bristol üretimi Olympus MK-101 motoru kullanılıyor. Motorun ilerleyen versiyonları Rolls-Royce adı altında 301 koduyla üretildi. Bu motorlar sayesinde Vulcan saatte 1039 kilometrelik bir hıza çıkabiliyordu. 913 kilometre seyir süratine sahip olan uçak 17.000 metrelik bir irtifaya ulaşabiliyordu. Ve maksimum menzili ise 4195 kilometreydi. Silah sistemlerine gelince Vulcan toplamda 9,5 ton civarında mühimmat taşıyabiliyordu. Bunlar arasında en ünlü olanlar Yellow Sun ve Red Beard adı verilen serbest düşüşlü nükleer mühimmatlarıydı. Fakat Vulcan'ın asıl silahı Blue Steel füzeleriydi. 150 kilometre menzilli bu füze İngilizlerin nükleer savaş başlığına sahip ilk güdümlü füzelerinden biriydi. B1 ve B2 versiyonlarından toplamda 136 adet üretildi ve bu uçak sadece Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde hizmet gördü. Ve tek muharebe tecrübesi ise 1982 yılındaki Falkland Savaşı'ydı. Vulcanlar bombardıman uçağı olmak dışında deniz karakol görevlerinde ve tanker uçak görevlerinde de kullanıldılar. Şimdi gelelim bu uçağın kritiğine. Vulcan gerçekten de Avrupa havacılığının bana göre en estetik tasarımlarından biriydi. Ve Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin görkemli yıllarının da en önemli temsilcilerinin başındaydı. En hızlısı değildi, en uzun menzillisi değildi, en fazla yük taşıyabileni de değildi, en gelişmişi de değildi. Ama gerçekten de karizmatikti ve insanlar üzerinde bir etkisi, bir aurası vardı. Kendinden sonraki birçok tasarıma da ilham olmuştu, mesela Concorde gibi. İşte bu karizmatik yapısı yüzünden ona Büyük Britanya'nın ruhu ismi verildi. Ama teknik anlamda Soğuk Savaş yılları boyunca vasat bir bombacıydı. Amerikalıların elinde B-52 vardı, B-58 vardı, F-111 vardı. Onların yanında sönük kalıyordu. Öbür tarafta Tu-22'ler, Tu-95'ler, Tu-160'lar, gerçekten de onlarla kıyaslandığında Vulcan çok yeteneksizdi. Ama peki buna rağmen neden İngilizler onu bu kadar çok sevdiler? Neden emekli olmasına rağmen onu yıllar boyu havada tutmaya devam ettiler? Benim şahsi görüşüm şu. Vulcan her ne kadar vasat bir bombardıman uçağı olsa da bir zamanlar Britanya'nın olduğu şeyi temsil ediyordu. 20. yüzyılın başında Britanya dünyanın süper gücüydü, bir numarasıydı. Fakat 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bu özelliklerini kaybettiler. İşte Vulcan o görkemli günlerin, o süper güç yıllarının en önemli temsilcisiydi. Bence bu yüzden İngilizler bu uçağı çok sevdiler ve onu inatla hizmete tutmaya devam ettiler. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım Vulcan'ın hikayesini beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bunu lütfen yorumlar kısmına yazın ki V serisinin diğer uçakları da gelsin. Ben daha fazla uzatmıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.